MRP'nin yapısından, yani malzeme ihtiyaç planlamasının yapısından bahsedelim. Burada bir grafik var. Biz ne dedik? Bir malzeme ihtiyaç planlaması sistemi. Birincisi bu çoğunlukla yazılım formunda. Yani sadece böyle derslerde artık öğrenme aşamasında uygulama yapıyoruz elle. Artık tamamen yazılım malzeme ihtiyaç planı dediğimiz şey. Neye ihtiyaç duyuyor? Birinci gereksinim ana üretim çizelgesi, Master Product Schedule. Diğer gereksinimler ürün ağacı, teslimat süreleri, envanter kayıtları ve satın alma kayıtları. Yani şu an yoldaki siparişler dediğimiz. Bu gereksinimlerin hepsini sağlamamız gerekiyor. Ardından malzeme ihtiyaç planı bize dönemsel malzeme ihtiyaç verilerini, yani hangi dönem hangi ürün üretimi ne zaman başlatılmalı ya da hangi ham maddeden ne kadar sipariş verilmeli gibi raporlar sunuyor. Tamam. Bu raporlar, bir rapor var. Bu raporlar da aslında sizin envanter planınızı kontrol etmenize olanak tanıyor. Yani planladığınız ölçüde gidiyor mu, gitmiyorsa önlemler almanız gerekiyor. Bu raporlar sayesinde de sistemin takibini yapabiliyoruz. Şimdi elle bir örnek göstereceğiz. Evet. Bir malzemenin iki birleşeni olduğunda, pardon İstem Hanım. Bir malzemenin iki birleşeni olduğu zaman olduğunda zamanı önemli mi hangisinin önce olduğu? Mesela B'de önce B mi F mi olması lazım? Hiçbir önemi yok. Yok. Yani iki çocuk, sizin çocuklarınız nasıl özdeşse sizin için <laughs> değil mi? Orada da aynı şekilde hiçbir farkı yok. İkisine de sağda solda falan gibi bir anlamı yok. Önemli olan düşük seviye kodlama kuralına dikkat etmemiz lazım. Ki düşük seviye kodlama size ne söylüyor? Her bir envanter kalemi tek bir seviyede yer almalı. Tek kural, önemli kural o. Hani sağda solda altta bunlar önemli değil. Tamam mı? Düşük seviye kodlama. Tek kural o. En önemli olan. Evet. Şimdi devam edelim. Diyoruz ki malzeme ihtiyaç planlama sisteminin gereksinimleri doğru ve erişilebilir olduğunda bir sonraki aşama brüt ihtiyaç planı oluşturmaktadır. Artık elimizde bütün veriler var. Yani bu 5 tane gereksinim tutarlı ve şey bir biçimde, güvenilir bir biçimde elimizde var. Bu 5 tane gereksinimi sağladıktan sonra bir brüt ihtiyaç planıyla başlayacağız. Brüt ihtiyaç planı dediğimiz şey aslında net ihtiyaç planının alt tabanını oluşturuyor. Yani brüt ihtiyaç planı birazdan yapacağımız uygulamayı sırf bir sonraki aşamayı anlayabilelim diye aşama aşama ilerleyelim diye yapıyoruz. Brüt ihtiyaç planı aslında net ihtiyaç planı içerisinde hesaplanan bir süreç. Asıl amacımız net ihtiyaç planı oluşturmak. Yani malzeme ihtiyaç planlamasının temel hedefi net ihtiyaç planını oluşturmak.
Şimdi ne diyor? Brüt ihtiyaç planı ana üretim çizelgesini ve zaman safhalı ürün ağacını birleştiren. Bakın bu iki bilgiyi, ana üretim çizelgesinden gelen bilgiyi ve zaman safhalı ürün ağacından gelen bilgiyi birleştiriyor ve tablo formatında bir çizelgedir diyor. Bakın hiç envanter kayıtları falan dememiş. Neden? Çünkü brüt ihtiyaç planı. Mevcut envanter kayıtlarını da bu sistemin içerisine bilgi olarak soktuğunuz zaman o zaman net ihtiyaç planı diyor. Tamam. Envanter kayıtları yok. Neler var? Ana üretim çizelgesi var. Ürün ağacı var. Zaman safhalı dediği için de teslimat süreleri var. Bu üç bilgi dahilinde brüt ihtiyaç planı oluşturuluyor. Brüt ihtiyaç planı elimizde hiç envanter olmadığı varsayımı dahilinde yapılır diyor. Ürünün belirli bir zamanda tamamlanabilmesi için malzemeleri tedarikçilerden ne zaman sipariş etmemiz gerektiğini ve alt parçaların üretiminin ne zaman başlatılması gerektiğini gösteren bir planlama sistemi diyoruz. Şimdi bunun örneğini yapınca çok daha iyi oturacak brüt ihtiyaç planını yaparken ve biraz karmaşık bir şey. Ama bunu iyi anlarsanız net ihtiyaç planını kolaylıkla anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım. Diyor ki Awesome ses sistemini düşünelim. Özür dilerim. 34. sayfadayız şu an. Awesome ses sistemini düşünelim. Aşağıdaki talepleri karşılamak için brüt ihtiyaç planı oluşturun diyor. Şimdi aşağıdaki talepler şunlar. Müşterilerimiz var. Müşterilerimiz diyor ki bize bir 7. hafta sonunda 30 adet Awesome ses sistemi, bir de 8. hafta sonunda 50 adet Awesome ses sistemini hazır edin diyor. Yani 7. hafta sonunda 30 adetlik nihai ürün, 8. hafta sonunda da 50 adetlik nihai ürün talebi söz konusu. Şimdi burada yeni bir bilgi daha var bu soruda. Diyor ki güçlendiricili hoparlör montajında %20 oranında bir fire verildiği öğrenilmiştir. Ya diyeceksin şimdi montaj hattında %20 oranında fire mi olur da maksat burada sizin kafanızı karıştırmak. Yani hoparlör üretiyoruz, güçlendiricili hoparlör üretiyoruz ama elimizde mesela sallıyorum 100 adet ham madde olduğu zaman bunun %20'si fire veriliyor. Dolayısıyla biz 80 adetlik hoparlör üretebiliyoruz. Dolayısıyla ihtiyaç duyduğumuz ham maddeyi hesaplarken bu %20'yi hesaba katacağız düzgün bir şekilde. İhtiyaç duyulan ham madde fireyi de hesaba katarak ihtiyacımız olan F hoparlörünü ürettirecek bize. Yani burada biraz aslında işin şamatasına kaçmaya çalışıyoruz. Ama gerçek hayatta fire kavramını da dikkate almamız lazım arkadaşlar. Yani fire hesabını yapmadan malzeme ihtiyaç planı da olmaz. Üretim süreçlerindeki fire oranlarını takip edip Ki hani aslında Osman Beyler bunu çok çok daha iyi biliyorlardır. Çünkü onların sektöründe mutlaka karşılaşılan bir durumdur diye düşünüyorum. Yani onlar daha iyi bilir ama boya gibi da burada fire kavramını da düşünmemiz. Çünkü uçuyor yani ister istemez buharlaşıyor, uçuyor. Fire kavramını da hesaba katmamız lazım. Şimdi burada o kavramı da hangisi için demiş? B'nin montajında fireden bahsetmiş. %20 oranında fire veriliyor. O zaman bir tablo oluşturuyoruz. İlk önce tablomuzun yapısına bakalım. Fire, F'nin aşamasına geldiğimiz zaman fire olayından tekrar bahsedeceğiz. Şimdi brüt ihtiyaç planının tablosu şöyle bir tablo. Birincisi envanter kalemleri düşük seviye kodlama kuralına göre 0. seviyeden 3. seviyeye doğru alt alta diziliyor. A, B, C, E, F, D, G. Bakın dikkat edin. D biliyorsunuz düşük seviye kodlama kuralına göre onu daha düşük bir seviyeye çekmiştik. Onu aşağıya çektik. Bunun dışında bu envanter kalemlerinin her biriyle ilgili en sağda teslimat süreleri bilgisi yazılıyor. Yani A'nın üretim teslimat süresi bir hafta, B'nin üretim teslimat süresi 2 hafta şeklinde ilerliyor. Mesela G'nin sipariş teslimat süresi, tedarikçiden teslimat süresi 2 hafta gibi. Bir de her bir envanter kalemi iki tane satırımız var. Bir brüt ihtiyaç satırı, bir de sipariş emri satırı. Brüt ihtiyaç satırı o üründen hangi tarih itibariyle hangi tarihten ne kadar ihtiyacımız olduğunu gösterecek. Sipariş emri de üretim emrini ya da sipariş emrini ne zaman vermemiz gerektiğini gösterecek. Yani buradaki tedarikçi teslimat süresi neyse ya da üretim teslimat süresi neyse o kadar süre önceden sipariş emrini veriyor olacağız brüt ihtiyaç planında. Ve burada da sütunlar var. Buradaki sütunlar da o haftanın sonunu temsil ediyor. Yani 8. haftanın sonu, 7. haftanın sonu, 6. haftanın sonu şeklinde. Sıfır anı da şu anki an, mevcut an. Şimdi ilk önce A'nın kaydına girelim. Bize ne denmişti soruda? 7. hafta sonu itibariyle 30 ve 8. hafta sonu itibariyle 50 adet A'ya ihtiyacımız var bizim. Doğru mu? Bu ne anlama geliyor? Brüt ihtiyaçlarımız 7. ve 8. hafta sonunda 30 ve 50 adet. Sipariş emirlerini ne zaman vermemiz gerekiyor bunların? Bir hafta önce. Yani 6. hafta sonu itibariyle 30 adet sipariş emri, 7. hafta sonu itibariyle 50 adet sipariş emri. Bu arada sipariş emri diyorum ama aslında üretim emri vermem gerekiyor. Tamam. Yani 6. hafta sonu itibariyle elimde yeterince B ve C'nin hazır olduğunu düşünerek 30 adet A'nın üretim emrini vermem gerekiyor. 7. hafta sonu itibariyle de 50 adet A'nın üretim emrini vermem gerekiyor. Kısacası burada yaptığım tek şey üretim teslimat süresini hesaba katarak üretim emirlerini ne zaman vermem gerektiğini hesapladım.
Şimdi B'ye geçelim. B'nin brüt ihtiyacını hesaplayacağız. B'nin ebeveyni vardı değil mi arkadaşlar? Neydi bu ebeveyn? A. Ne demiştik? Her bir A için 2 adet B'ye ihtiyacımız var. Yani 6. hafta sonu itibariyle 60 adet B'nin brüt ihtiyacı, 7. hafta sonu itibariyle de 100 adet B'nin brüt ihtiyacı söz konusu. Bunları nereden anladık? Çünkü 7. hafta sonu itibariyle 50 adet A'nın üretim emrini verebilmeniz için 100 adet B'nin hazır olması gerekiyor. Yukarıdan aşağıya doğru gereksinimi oluşturduk. Aynı şekilde 66. hafta sonu itibariyle 30 adet A'nın üretim emrini verebilmeniz için 60 adet B'nin hazır olması gerekiyor. Bakın buradaki A harfleri, burada sayıların üzerinde gördüğünüz A harfleri ne anlama geliyor? Bu 60 adet A için, o 100 adet A için. Yani hangi ebeveyne ait olduğunu gösteriyor. O 60 adet hangi ebeveyn için yazılmış? O 100 adet hangi ebeveyn için? Zaten bir tane ebeveyni var. Bu kez de B'nin üretim emrini vereceğiz. Sipariş emri dediği yer aslında üretim emri. Ve 2 haftalık üretim teslimat süresi olduğu için 6. haftadaki brüt ihtiyacı, 60 adetlik brüt ihtiyacı 4. hafta sonu itibariyle emrini vermemiz gerekiyor. 7. hafta sonu itibariyle oluşan 100 adetlik brüt ihtiyacın üretim emrini 5. hafta sonu itibariyle vermemiz gerekiyor. Yani 2 hafta geriye atıyoruz. Şimdi bakalım C'ye. C'nin brüt ihtiyacı arkadaşlar 6. hafta sonu itibariyle 90 adet, çünkü 30 adet A'nın üretim emrini verebilmem için 3 katı kadar C'nin hazır bulunması gerekiyor. Aynı şekilde 50 adet A'nın üretim emrini verebilmemiz için 150 adet C'nin hazır bulunması gerekiyor. Ve C de üretilen bir ürün ve üretim teslimat süresi bir hafta olduğu için benim 5. hafta sonu itibariyle 90 adet üretim emri vermem gerekiyor. 6. hafta sonu itibariyle 150 üretim emri vermem gerekiyor B ve C için. Burayı anladığınızı farz ediyorum. Lütfen sorunuzu sorun anlamadığınız yerde, çekinmeyin. Şimdi 0. seviye, 1. ve 1. seviyeyi tamamladık. İkinci seviyeye geçiyoruz. İkinci seviyeyi yaparken arkadaşlar işler tabii biraz karışacak. Şimdi unutmayın, E'nin brüt ihtiyaçlarını hesaplayacağız. E'nin iki tane ebeveyni var. Hem C hem B. Unutmayın, her bir B için 2 adet E'ye, her bir C için 2 adet E'ye ihtiyacımız var. Şimdi bakalım. C'lerden ve B'lerden ikisini aynı anda düşüneceğiz. 6. sonu itibariyle B'nin üretim emri yok ama C'nin üretim emri var. Ve her bir C için 2 adet E'nin hazır bulunması gerektiği için 6. hafta sonu itibariyle E'nin brüt ihtiyacı 300 olacak. Yani 150 çarpı 2.
Beşinci hafta sonu itibariyle arkadaşlar, tekrar söylüyorum, her bir B için 2 adet, her bir C için 2 adet ihtiyaç var. Yani 100 çarpı 2 artı 90 çarpı 2, bu hafta hem B hem de C için 380 adet E'nin hazır bulunması ihtiyacımız var. Ve 4. hafta sonu itibariyle de 60 adet B'nin üretim emrini verebilmeniz için 120 adet E'nin hazır bulunma ihtiyacı var. Bu 120 adet tamamen B için, bu 300 adet tamamen C için, bu 380 adet de hem B hem de C için. Burayı anlayabildik mi arkadaşlar? İki tane ebeveyn üzerinden hesapladım çünkü. İki ebeveyn üzerinden hesapladım. Anlayabildik mi burayı? Tamam. Tamam. Şimdi E'nin üretim, özür dilerim. E'nin üretim teslimat süresi diyorum. E ham maddeydi sanırım. E'nin tedarikçi teslimat süresi 2 hafta. Dolayısıyla bu 4. 5. ve 6. hafta sonları itibariyle 120, 380 adet E'nin hazır olabilmesi için benim bu miktarları sırasıyla 2. 3. ve 4. hafta sonu itibariyle tedarikçime sipariş olarak göndermem lazım. Şimdi F'ye geçelim. F'nin ebeveynleri kimlerdi? F'nin ebeveyni C'ydi. Sadece C'ydi ebeveyni. Ve ne demiştik? Her bir C için 2 adet F'ye ihtiyacımız var. Dolayısıyla C'nin gördüğünüz üzere burada neyi var? Sipariş emirleri var. Bu sipariş emirlerinin gerçekleşeceği tarihte 2 katı kadar F'nin hazır bulunması lazım. Yani 180 adet F 5. hafta sonu itibariyle, 300 adet F de 6. hafta sonu itibariyle hazır bulunması lazım. Peki bunların 3 haftalık bir teslimat süresi var. Üretim teslimat süresi ve biz 3 hafta öncesinden burada 225 ve 375 adetlik üretim emri vermişiz. Niye 180 adet vermedik? İşte o da onun bize verdiği bilgi. F'nin üretiminde %20 oranında fire var. 225 adet üretim emri verirseniz %20'si fire edilirse geriye 180 kalır. 375 adetten 300 kalır. Şimdi bu hesabı yaparken öğrenciler karıştırıyor. Şunu yapanlar var mesela. 180'i 1.2 ile çarpıp hesaplayanlar var. Dikkat edin. %20 oranında fire vermesi ne demek? %25 daha fazla üretmeniz demek değil mi? %20 oranında fire veriyorsa siz 180'i ne yapacaksınız 225'i hesaplayabilmek için? Ne yapmamız gerekiyor? 1 bölü 1 şeyle çarpmamız gerekiyor. Daha doğrusu 225'in %20'si verildikten sonra 180 olduğuna göre bizim ne yapmamız lazım? 5 bölü 4 ile yani 0.80'e bölmemiz lazım diyoruz. 180'e 0.80'e bölmemiz lazım. Yani %80'i 180 olan sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Bu hesabı maalesef çok böyle yani yüksek mühendis adaylarının bile ben yapmadığını gördüm geçen sene de maalesef.
Hani hocam fire oranını ben o hesabı yapamıyorum falan diyen böyle koskoca adamlar vardı. Bu bayağı üzücü. Yani üretim planlama da çalışan insanlar için üzücü bir durum. Basit bir şey. %20 oranında fire varsa sizin F'nin üretim emrini 225 adet vermeniz lazım ki 180 adede fireden sonra elinize gelsin. İşte fireyi de bu şekilde hesaba kattık. D'ye geçelim. D biliyorsunuz neydi? O da bir ham madde hükmündeydi. D'nin iki tane ebeveyni vardı. Hem F hem B. Her bir B için 2 adet D'ye ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde her bir F için 2 adet D'ye ihtiyacımız vardı. Şimdi B'nin brüt ihtiyaçlarına bakalım. B'nin 60 ve 100 adet brüt ihtiyacı var. 4 ve 5. haftada aynı tarihlerde F olmadığı için sadece B'ye odaklanabiliriz. 2 katı kadar veriyoruz. Her bir B için 2 adet D olduğuna göre 120 ve 200 adet brüt ihtiyaç var. Aynı şekilde E'ye baktığımız zaman da 120'ye 380. Bunların üretimi, pardon F'ye bakıyoruz. 225'e 375 F. Bunların üretim emrini verebilmem için iki katı kadar D'nin hazır olması lazım. 450 ile 750 hazır bulunması lazım. Dolayısıyla 450, 750, 120, 200 bunlar D'nin brüt ihtiyaçları. Bu ikisi F üretimi için, bu ikisi B üretimi için. Ve D'nin sipariş emrini de tedarikçiden bir hafta önceden vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü hafta sonları itibariyle bu miktarlarda sipariş verilirse bunlar ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci hafta sonu itibariyle elimize ulaşacaktır. Son olarak G'ye gelelim. G'de ne görüyoruz? G'de de G'nin ebeveyni kim? F. Her bir F için bir tane G'ye ihtiyacımız var. F'nin sipariş emirleri ikinci ve üçüncü hafta sonunda bunların her biri için F'ye ihtiyacımız var. G'ye ihtiyacımız var. 225 ve 375 adet olmak üzere. Bunların da sipariş emirlerini 2 hafta öncesinden veriyoruz. Yani 0 hafta sonu ve 1. hafta sonu itibariyle. Demek ki 8. hafta, 7. ve 8. hafta sonu itibariyle bu miktarları yetiştirmek için şu andan aksiyon olmam lazım benim. Şu an mesela 225 adet G'yi sipariş emrini vermem lazım. Anlaştık mı? Bu brüt ihtiyaç planı. Şimdi burada böyle bir sürü soru çıkabilir kafanızda. Hocam mesela burada E'nin ardışık 3 hafta boyunca 3 ayrı siparişini vermişiz. Geçen haftalarda envanter yönetiminde dediniz ki tedarikçiye yolladığımız her bir siparişin sabit bir maliyeti oluşur. Yani ben burada 120, 380 ve 300 adet ayrı ayrı 3 tane sipariş edeceğimi toptan ikinci hafta sonunda toptan alsam hem belki fiyat indiriminden yararlanırım Hem de 3 tane ayrı sipariş, sabit sipariş maliyetinden kurtulmuş olurum. Ama o zaman da ne ödersiniz? Envanter maliyeti ödersiniz değil mi? Çünkü siz bu hepsini şimdi sipariş etseniz 4. hafta sonu hepsi birden gelecek ve diğer haftalardaki olan ihtiyacı ortalama 1 ya da 2 hafta elinizde bulundurmanız gerekecek. O zaman da envanter elde bulundurma maliyeti ödersiniz. İşte zaten amacımız ne? Bunun bir dengesini yakalamak. O söylediğinizde de haklı olursunuz. Yani acaba bu sipariş lotlarını birleştirsek mi? Birleştirerek tasarruf edebilir miyiz? Evet, edebilme şansımız var. Ama bu önümüzdeki haftanın konusu olacak arkadaşlar. Şimdi ne